Alamıyorum.
Aha hayırdır?
Bilmiyorum abi ya, böyle daraldım.
Boş ver oğlum, ne yapacaksın nefes alıp. Biz alıyoruz da ne oluyor? <laughs> Biz alıyoruz da ne oluyor?
Biz aldık da ne oldu?
<laughs> Biz aldık da ne oldu oğlum, boş ver. <laughs> Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Kan yama.
Bugün sizlerle beraber, ekiple beraber arkadaşlar GTA 5'te kaldığımız yerden... Ben niye hep kaldığımız yerden devam ediyorum böyle? Anladınız değil mi?
Bir de çok çok fazla arkadaşlar diyorsun. Anladık arkadaşlar da 50 kere de arkadaş denmez ya.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar dedim sadece.
Merhaba arkadaşlar tekrardan arkadaşlar. Bugün arkadaşlar GTA'da arkadaşlar gene ekibimizle birlikte arkadaşlar.
Bir dakika, ben öyle bir şey dedim mi? Vallahi öyle yapmadım. Arkadaşlar tekrar dinleyin.
O en az 3 kere bir arkadaşlar diyorsun.
O ne lan?
O ne ya?
O ne? Ben de bomba attım yalnız. Ne oldu? Ben hiçbir şey anlamadım.
E tamam da bizde silah var.
Selamünaleyküm.
Biz ne yapacağız bunlara?
Hasan abi kaç, Ümit abi bin bin çabuk.
Ben hiçbir şey anlamadım. Bir dakika.
Lan!
Ana! Birbirlerini öldürdüler.
Emrecan niye öldürdün beni?
Birbirlerini öldürdüler.
Ana ben seni öldürebiliyor muyum?
<laughs>
Aa el bombası attım. Dur bakayım.
Ben seni nasıl öldürdüm?
Hadi be.
Oo!
Ne oldu lan?
<laughs> Ümidi bir almışım el bombasıyla.
Ümit abi öldü zaten.
Hayır abi. Günaydın Hasan abi.
Dur bakayım.
Ümit abi öleli çok oluyor Hasan abi. Günaydın.
Şu an Hasan abi de var ya, sevincinden istiyorum ya.
Ana Hasan abi yazık. <laughs>
Hayır aşağıda biri geziyordu biraz önce bomba attım ölmedi mi o zaman?
O Emrecan o, Emrecan o.
Emir ölmedi mi? Ben de solda direkt Ümidi görünce. Olsun sevindim ben kardeşim. Sevinirim ben.
<laughs>
Çünkü gerçek olacak.
Ümit abi ben nasıl öldürdüm merak ediyorum.
Lan yere bomba attım. Ben mesela Hasan abi öldürebiliyor mu? Yo, öldüremiyorum.
Hayır biz el bombası mı atabiliyoruz sadece? Bu ne perhiz?
Abi vallahi galiba elle de sıkıyoruz. El
Bak gerçek olacak.
Oha.
bombası da atıyoruz.
Gerçek gerçek bak. Oha. Allah kafana.
O ne lan? Abi çocuk durdu, bomba attı, geri gitti ya.
Hadi be.
Selamünaleyküm. Bir de iniyorum.
Oğlum nasıl durdu orada o?
Abi ne bileyim, ben hiçbir şey anlamadım. Evet arkadaşlar, şu anda ikinci rattayız.
Bak Hasan abi.
Bu sefer motorlarla biz gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Bak bizde tabanca var. Tabanca var bizde.
Bizde de tabanca vardı kardeş.
Benim gözümün altı morarmış. Niye gözümün altı morarmış ki acaba?
Abi elim çarptıydı geçen, ondan mı olmuş acaba? <laughs>
Allah Allah. Benim karakterim.
Karakterim iç ses.
Ama adam kendi takım arkadaşını nasıl öldürdü ya, inanamıyorum.
Hadi motora bineyim ki.
Abi Emrecan böyle bir çocuk ya. Gerçekten artık alışman lazım.
Ezdi lan beni.
Emrecan böyle bir çocuk. Arkandan bıçaklayıverir adamı.
Şu anda beni bombalıyor.
Hayır ya.
Vallahi öldürdü Furkan, senin videonu mahvediyor ha.
Abi Furkan seni öldürdü.
<laughs> Ben öldürdüm abi.
Furkan seni öldürdü.
<laughs> Ben öldürdüm.
Ama Emrecan da atıyordu bana.
Lan!
Öldürdüm Hasan abi.
Yok yok, ben öldürdüm.
Allah Allah!
Ben öldürdüm.
G tuşuna basmayı unuttum. <laughs>
Ben öldürdüm. Emcan kardeş, Emcan kardeş,
Haydi Furki.
Ümit abi de Ümit abi de Ümit abi bombaladığımı zannediyor.
kuyruğun nerede? Furkan mahvediyor abi videonu. <laughs>
Hadi Furkan. Oğlum insan bir görerek atar. Ne yapıyorsun ya?
Abicim lütfen bak, bunlar best taktik ever. Ever ne demekti bu?
O değil bir şey söyleyeceğim. Benim ekip arkadaşım kim? Furkan mı?
Benim abicim. Merhaba, memnun oldum tanıştığıma.
Hiç memnun olmadım ben. <laughs> Çirkeflik yapıyorsun.
Vay arkadaşlar, ben hiçbir şey demek istemiyorum gerçekten ya.
Hiç memnun olmadım ben.
Anam.
Değiştir beni.
Ya bende bomba bitti.
Arkadaş. Ya Furkan şunu öldür hadi.
Ha tamam abicim hemen. Öldürsene ya.
Şu oldu.
Hemen geliyorum.
Furkan bir deli olan 17'sinde aldı motoruna bindi ve bombayı atıyor Emcan'ın kellesine ama düştü öldü.
Öldüm.
Aha ölmedi.
Yok böyle bir şey.
Anam ben de düştüm.
Oha.
Ben de öldüm. Ben de öldüm.
Hayır ama ben daha önce öldüm.
Evet ama ben de öldüm.
Abi yok böyle bir şey ya. İzlersiniz nasıl düştüğümü. Şaka gibi ya. Arkadaşlar yok böyle bir şey ya.
O.
Hayırdır lan Emcan.
Evet alamıyorum zaten.
Arkadaşlar her like Emrecan'a bir nefes.
Oğlum ben niye ne sorunlu çocuğum ya.
Harbi ne sıkıntılı.
Aha bomba da yok şimdi.
Aha bomba da yok. Çok güzel ya. Var.
Aa ne oluyor lan?
Var var.
Bize gelince nerede hani?
Abi taba bas.
Hasan abi sakin ol.
Aa gördüm.
<laughs> Bize gelince.
Bir anda çok panik oldum. Bomba hele ondan o işi yapamadım ben.
Emrecan sen sticky bomb mu atacaksın?
Aa tekerim patladı.
Sticky bomb.
Biri tekerim patlattı. Biri tekerim patlattı abi.
Ben tabanca çünkü çocuğum.
Lan elimde patlayacak. Son anda attım lan, elimde patlıyordu az daha.
Lan abi tekerim patladı, gidemiyorum. Ümit abi bana yardım et.
<laughs> Ümit abi düşüp öldü.
Oğlum ya bu motordan niye düşüyor?
Çünkü düşmeyi seviyor. La Emrecan.
Allah Allah.
<laughs> O nasıl gidiş oğlum?
Teker abi.
Hadi hadi hızlı ol.
Lan sanki bilerek yavaş gidiyorum.
Kardeşim hızlı olur musun sen?
Stunt yapma zamanı efsane.
Allah'ım çocuk gitti orada stunt yapıyor ya.
Oradan vurur muyum seni?
Yok abi yok yok.
Oradan alır mıyım seni ya?
Menzil
Yok artık.
Epik olmaz.
şey olmaz.
Yok artık Hasan abi sen de yani.
Niye?
<laughs> Niye?
Niye olmasın?
Hasan abi.
Hani dürbün olsa vuracağım da. Sık sık Furkan değer.
Hasan abi şurada mı ya?
Aynen orada işte, tam orada.
Şuradan geliyor. Ne oldu lan?
Ulan kafama geldi.
<laughs> Kafama geldi Emrecan.
<laughs> Bak hazır mıyız gençler?
Hadi.
Ben şurada bir durabilirim. Ben şurada bir durayım. Allah kahretsin.
Al sana o zaman. Al sana o zaman, aşağı düştü o bir yere.
Ya bana olan niye olmuyor ya?
Özürlü gibi oynuyor ya.
<laughs> Abi ben iki rahatlık ben alıyorum zaten tek başına.
Oğlum seninki niye kafasını eğiyor öyle?
Ne bileyim abi.
Ölmedi King.
Ne güzel işte kafadan vuramıyorlar.
Aa şey bitti.
Allah Allah.
Lan nereye attım ben o bombayı ya?
Bomba bitti.
Bomba bitti.
Ha, benim de bitmişti zaten.
Hiç bombamız kalmadı.
Geçmiş olsun. O zaman ne yapacağız? İş başa düştü.
Yanlış yere attım. Yanlış yere attım.
Selamun aleyküm.
Oh kellesinden vurdum, ölmedi mi? Gel buraya gel.
Yok canım.
Dur artık vallahi bombamız bitti. O zaman tak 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 tak.
Ya Emrecan biraz hızlı alsana adamım.
Yok abi. Tekerim patladı ya. Tekerim patladı ya.
Ağlayacaksan direkt alt F4. Öldüm.
Geber.
<laughs> Ne biçim konuşuyorsun lan sen hani geben falan?
Adamın tekerini patlattı.
Aksaray, Aksaray,
68 oğlum, 68
Abi
Aksaray.
plaka.
Almanya diyecektim. Ben neresinden diye soracaktım ya.
Almanya'da hangi şehirdeydi? Mannheim mıydı?
Aynen.
Münih. Ben Bayern Münih'im abi.
Vay be. Bak nasıl unutmamışım. Mannheim.
En sevdiğim şey.
Mannheim ne abi? Ha, Türkçe konuş.
Mannheim.
Mannheim.
Muay Thai.
Mannheim bir şehir olmakla birlikte.
Yettim ulan, geliyorum ulan, yettim ulan. Oha kardeşim ne yaptın lan?
Anam bu niye havada patladı la?
Lan ben neredeyim?
<laughs> Hasan abi ne yapıyorsun?
Hasan abi!
Öldüm ya.
Ne oldu?
Ne biçim düştün?
Emrecan'ı aldım.
Bir dakika şu kim?
Emrecan'ı aldım oğlum.
Oha Hasan abi aldı lan Emrecan'ı.
Tamam da sen nasıl düştün öyle?
Ben düşerim çocuğum ama ölmem. Aa, aklıma bir şey geldi. Durun bakayım.
Ne geldi? Ne hınzırlıklar geldi yine. <laughs> Sen bakayım Ümit abi ne yapıyorsun? Bir dakika ben G'ye basıyorum patlamıyor ya bu.
Dur bakayım. Deneme 1 2 3.
Oğlum Hasan abi ölmemiş.
Günaydın.
Ölmedim zaten. Aa,
E
Niye öldün?
yetişmiyor lan.
bu niye Hasan abi diyordu ya?
Attım kendimi aşağı ben. Öldüm.
Niye öyle bir şey yaptın abi?
Ya kendimi çok uyanık san Hasan abi böyle alırım seni.
Aha 1v1. Ümit abi 1v1 kaldık ha.
Hasan abi bombamdan kaçıyordu öldü.
Yo, motorum yoktu zaten de size bomba atmaya çalışıyordum.
O zaman senin bombana doğru bir geleyim.
Yetişmiyor oraya. Düştüm sonradan.
Benim daha bombalar yere düşmedi ya. Ümit abi geliyor Ümit abi. Aa, Allah.
Ne yaptım be?
Bilerek yaptım, bomba geliyordu.
Furkan mor motosikletine bindi.
Efendim abicim buyurun benim.
Abicim biraz hızlansana ya. Çok uç yani öbür tarafına.
Abi patlamıyor ya.
Öyle daha kolay hedef olursun. Uç git ya.
<coughs>
Bak ya. <laughs> Nasıl atıyordu?
Ay. <laughs> Hapşurdum hapşurdum.
Kardeşim çok yaşa.
Sağ ol kardeşim, sen de gör inşallah.
Kardeşim birazdan ölecek gibiyim, nefes alamıyorum.
Gaz al, gaz al biraz. Abicim.
<laughs>
O nasıl bir bomba atma şekli? Adam yukarı bile çıkma zahmetinde bulunmuyor ya.
Abi öyle bana öyle bakma.
Tam model ya. Öyle olmaz öyle. Çık. Sola sola sola. Ha oraya. Bir iyice sola, iyice sola. Ha oraya. Kaş oraları şimdi ama yetişmiyor işte.
Abi şimdi bak G'ye basayım mı bir?
Bak bas. Bas şimdi. Bas şimdi bas.
Öl! Ölmedi ya.
Aa, adam tam ortada kaldı.
Neredesin lan?
Orada burada şuradadır. Şurada burada oradadır.
Çık lan erkek sen, elimde pas şey var.
Oradan yetişmiyor Furkan.
Boşa mı atıyorum?
Oha!
Patlat.
Oha!
Abi nasıl ölmüyor ya?
Oha! Erken patlatsaydım var ya tam böyle göbeğimin üzerine düştü be.
Ya ölmüyor ya.
He Furkan he. Tersten wallride yapacak Furkan.
Abi ben ona bakıyordum da. <laughs> Kendime bakmıyordum.
Ya bak geril zıpla.
O zaman senin için Hasan abi.
At kafasına. İşte bu.
Hasan abi senin için.
At kafasına. Yetsin abi. Patlatsana.
Abicim olmadı.
Olmadı.
Çok gaza geldim.
Bu da mı düşmedi ya?
Bak atar atmaz patlat. Attın ya direkt patlat havada. Şimdi bak. At. Patlat. İşte bu. Büyük lafı dinle çocuğum. Çünkü o hızla giderken patlıyor ya.
Ha.
Alev ona doğru daha da hızlanmaya devam.
Tamam.
Neyse tamam.
<laughs>
2-2 oldu. Buradan alacağız bu maçı. Hadi bakalım.
Aha 2-2 alan kazanıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Emrecan ne oldu?
Emrecan yok arkadaşlar videoda ya.
Burada ben nefes alamıyorum.
Aha hayırdır?
Bilmiyorum abi ya, böyle daraldım.
Boş ver oğlum, ne yapacaksın nefes alıp. Biz alıyoruz da ne oluyor? <laughs>
<laughs> Siz aldık da ne oldu?
Biz alıyoruz da ne oluyor? <laughs> Biz aldık da ne oldu oğlum, boş ver. <laughs> Emrecan kardeşimiz nefes alamıyor. Her like Emrecan için bir nefes. <laughs>
Oha zil, okul başlıyor arkadaşlar.
Nasıl? Ne alaka lan? Ne alaka oğlum, benim şöyle okulumda şöyle şeyler çalmıyordu.
Benim de olmadı. Okul başlıyor.
Hadi gelsenize.
Düşmanlar nerede düşmanlar?
Hadi hadi. Hadi gelsenize. Ne oldu? Gelemiyorsunuz. Ne oldu? Orada bir şey patladı yalnız. O neydi?
Sen bakıyorum 8 tane aldım geliyorum Furkan ben emin adımlarla.
Bak şimdi bak Furkan, dikkatle izle.
Bak buraya koydu Hasan abi bombayı. O yüzden buradan geliyorum. <laughs>
Bak bak bak.
Anam ben nasıl şey ya?
Ne oldu lan?
Düştüm lan motordan.
Z X T W W Q A S S S S S S S
Allah.
Oo.
S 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 S.
Boşa bomba atma. Boşa bomba atma.
Tamam.
Bombalar yok az.
O zaman Ümit abi ölmek üzere ve abi dibinde vurdum ya.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Dibinde ya.
Lan.
Yanımızdan sürdü gitti. <laughs> Efendim.
Oğlum. Bu bomba neyle patlıyordu?
G.
Gel.
Sık sık Ümit'e sık, yerde Ümit. Ümit'e sık sık.
Vur vur kafasına kafasına.
Hadi be, az kalmıştı. Tekerini mekerini patlat. Bomba bitti yalnız ya.
Canı çok az.
Canı çok az, canı çok az.
O zaman bir sıkımlık canı kaldıysa şuradan alalım. Dur bak. Nereye gidiyor Ümit ya?
O var ya, bomba yanında patladı ya demin.
Ama uzağa gidiyor ki mermi değmesin. Uyanık değil mi işte bak. Değmiyor ya bu.
Canımı dolduruyor canımı.
Ya yok böyle bir şey abi ya.
Canımı aldı.
O benim en sevmediğim şey ya motorla.
Biz bayılıyoruz.
Oha tekerim patlamış.
Ne sandın koçum?
Ne sandın kardeş? Ya Ümit abi ne çok oyalıyorsun ya.
Ne yapayım motor tekeri patlatma kardeş.
Aşırı mantıklı gerçekten. Şu an hatta gel bizi öldür ki oyalamayalım biz seni.
Beni öldür, motorumu niye öldürüyorsun?
Değmiyor.
Abi sana kıyamıyorum belki ya.
Bombalar niye bomba vermiyor? Ben de onu anlamış değilim ya.
Ümit abi sana kıyamayıp şey yapmıştım. Madem motora sıkayım dedin ya.
Lanetli turuncu motor aldım.
Aha o sen onunla mümkün değil alamazsın bizi.
Bir daha alıyorum mu lan?
Ümidi the Babo.
Bak yine düştü motordan ya.
Aha aha. Neredesin? Öl artık, öl artık, öl artık.
Evet, geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Daha öl artık, daha öl artık yani.
Böyle alırlar. Ben kameraya bakarak yalnız hareket yapıyorum ya, bir dakika.
İşte bu. 2-0'dan 3-2 yapıyoruz ve mis bir şekilde alıyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit ya.
Tertemiz. Tereyağından kıl
Herkes
Arkadaşlar iddialı olmadığım bir harita, sorun yok.
çıkmaya Ve işte Furkan çıldırıyor değerli izleyiciler.
İddialı olsan kaç yazar Ümidi the Babo.
Arkada iç ses karizmatik bir şekilde manyak ne yapıyor diye bakıyor.
Ay ne yapıyor la bu değişik diye.
Harbi.
<laughs>
Harbi.